Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Bluetooth'unuzu arkadaşlar bilgisayarınıza nasıl açabilirsiniz veya bir cihaza nasıl bağlayabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle bilgisayarımın arama kısmına gelip buraya sizlerle beraber Bluetooth ve diğer cihaz ayarları kısmına bir kere tıklıyorum. Ve burada sistem ayarları kısmı karşımıza çıkıyor. Burada öncelikle diğer cihazlar kısmında daha önceden bağlandığınız cihazlar burada gördüğünüz gibi halihazırda var. Buradan öncelikle Bluetooth'umu aç diyeceğim ve burada daha önceden bağlandığınız bir Bluetooth cihazı varsa bu şekilde telefonunuzu mesela bağlamak istiyorsanız şu anda ben telefonumu açtım ve şu an telefondaki Bluetooth'umla burada halihazırda eşleştirilmiş oldu. Ama siz diyelim ki yeni bir cihazınıza Bluetooth'u bağlamak istiyorsunuz. Buradan Bluetooth ya da başka cihaz ekle seçeneğine bir kere tıklıyorum. Ve burada eklemek istediğiniz şey neyle ise burada mesela Bluetooth, fare, klavye ve kalem ve ses ve diğer türde Bluetooth cihazları ekleyebilirsiniz diyor. Buradan Bluetooth'u seçiyorum. Bluetooth seçtikten sonra burada cihazınızın açık ve bulunabilir olduğundan emin olun diyor ve bağlanmak istediğinizde de diyor burada çıkan cihaza diyor seçin diyor. Burada arkadaşlar mesela sizin bağlanmak istediğiniz bir fare olabilir, bir klavye olabilir. Dediğim gibi buradan Bluetooth'unuzu açtığınızda burada arkadaşlar cihaz ekleme kısmında klavyeniz eğer herhangi bir sıkıntı yoksa Bluetooth şeklinde karşınıza çıkacaktır. Daha sonrasında bağlan dediğinizde bağlanacak sınızdır. Burada tekrardan dediğim gibi daha önceden eşleştiğiniz cihazlarda zaten halihazırda var. Dediğim gibi yeni bir cihaz eklemek isterseniz buradan Bluetooth ya da başka cihaz ekleyip Bluetooth deyip burada Bluetooth'unuzun neye bağlamak istiyorsanız açık olduğundan emin olun ve daha sonrasında burada karşınıza çıkan Bluetooth'la ilgili bir cihazı dediğim gibi bilgisayarınıza bu şekilde bağlayabilirsiniz. Daha sonra kapatmak isterseniz de bu şekilde kapatabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.